Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün Hatay'ın meşhur biberli ekmeğinin tarifini veriyorum. Yapımı oldukça basit, inanılmaz derecede lezzetli. Görüntüyü görüyorsunuz. Bu nefis ekmeği nasıl hazırladım? Buyurun yapımını görelim. Öncelikle üç yüz milimlik bardak ölçüsüyle bir su bardağı ılık suyu yoğurma kabımıza alıyoruz. Üzerine aynı ölçüyle bir su bardağı süt ekliyoruz. Bir paket yani on gram kuru maya ekliyoruz ve üzerine bir tatlı kaşığı toz şeker ekleyerek karıştırıyoruz. Yarım çay bardağı sızma zeytinyağı ekleyerek güzelce çırpıyoruz. Mayanın çözülmesini sağlıyoruz. Şimdi bu karışımın alabildiği kadar un kullanacağız. Ben yaklaşık dört buçuk su bardağı un kullandım. Unun miktarı değişebilir. Kontrollü bir şekilde azar azar ekleyelim. İhtiyaç olduğu halde un ilavesi yapabilirsiniz. Evet, görüyorsunuz. Tekrar un istiyor. Hemen biraz daha un ekliyoruz. Yoğurmaya devam ediyoruz. Çok güzel yoğuralım. Orta yumuşaklıkta bir hamur elde edelim. Daha sonra üzerine kapatalım. Ilık bir ortamda mayalanmasını bekleyelim. Hamurumuz mayalanırken biz de diğer malzemeleri hazırlıyoruz. Bir baş kuru soğanı yemeklik olarak doğradım. Üzerine bir paket yaklaşık bir buçuk su bardağı kadar lor peyniri veya çökelek kullanabilirsiniz. Bir yemek kaşığı çörek otu, iki yemek kaşığı susam ekliyorum. iki yemek kaşığı domates salçası, iki yemek kaşığı da biber salçası ekliyorum. bir tatlı kaşığı tuz, bir çay kaşığı karabiber, yarım çay bardağı kadar zeytinyağı, iki tatlı kaşığı pul biber, kimyon, Kekik, fesleğen, sevdiğiniz baharatlardan ekleyebilirsiniz. Güzelce karıştıralım. Güzelce tatlar birbirine geçsin. Oldukça ekonomik ve çok lezzetli olan bu ekmeğe gerçekten bayılacaksınız. Gerçekten şahane bir lezzet ortaya çıkıyor. Boşuna meşhur olmamış bu ekmek. Bu kadar uygun malzemelerle bu kadar güzel bir lezzet gerçekten müthiş. Evet, hepsini güzelce hazırladık. Görüyorsunuz, iyice birbirine geçti tatlar. Şimdi bu arada ben bunu hazırlarken hamurumuz da gördüğünüz gibi mayalanmış ve kabarmış, taşmaya başlamış görüyorsunuz. Şöyle elinizi yağlayıp biraz çırpabilirsiniz veya elinizi unlayıp güzelce havasını alalım ki maya kokusu gelmesin. Hamurun kıvamını da görüyorsunuz. Yumuşak bir hamur hazırladım. Elimi yağlıyorum. İsterseniz parçalara bölüp yuvarlak yuvarlak da hazırlayabilirsiniz. Dilerseniz de benim yaptığım gibi pratik olsun diyerek şöyle fırın tepsisine hamuru yayabilirsiniz. Hamuru yağladığım için ellerime biraz zor yapıştı ama sonuçta güzelce yaydım. Daha sonra malzemeyi üzerine eşit miktarda yayıyorum. İnanın pizzadan çok daha lezzetli. İnanılmaz bir lezzet. Güzelce her tarafına eşit miktarda yayıyorum. Evet, üzerini de güzelce düzelttik. Şöyle bir spatula ile dilimliyorum. Bu şekilde pişmeden önce dilimlerseniz daha düzgün, daha kolay kesilir piştikten sonra. Hem de çok fazla kabarmamış olur.
Evet, artık yapım aşaması bitti. Pişirme aşamasına geçiyoruz. Fırınımı ısıtmaya başladım. Alt üst ayarda yüz seksen derece ısıda güzelce pişirmeye başladım. Görüyorsunuz görüntüyü de pişti. Mis gibi de kokular yayılmaya başladı. Bu arada fırından çıkarıyoruz. İlk sıcaklığının çıkmasını bekledikten sonra şöyle bir kontrol ediyorum. Altı da gayet güzel pişmiş. Daha önce iz bıraktığım yerlerden güzelce kesiyorum. Daha sofraya gelmeden çocuklar bitirdi. Mis gibi görüyorsunuz. Altı da üstü de güzel pişmiş. Buraya kadar da izlediyseniz, videom faydalı olduysa lütfen beğenip abone değilseniz abone olup bildirim zilini açarsanız ben video paylaştığımda size bildirim gelir. İzlediğiniz için de çok teşekkürler. Başka videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Afiyet olsun.